Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Turbo Turabi, Acun Ilıcalı'ya rakip oluyor. Survivor yarışmasını 5'e katlayacak, düzgün insan ayakları yapan. Kavga, gürültü, küfür. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da tam iki kez üst üste şampiyon olan Turbo Turabi, Acun Ilıcalı'ya resti çekti. Survivor yarışmasını 5'e katlayacak olan Turbo Turabi, Survivor'da ne yasaklıysa hepsini ekranlara taşıyacak olan Turbo Turabi, şoku yaşattı. Bir de üzerine, düzgün insan ayakları yapan cezayı alacak, sözlerini dile getiren Turbo Turabi, yeni projesiyle Acun Medya tarafını zor duruma soktu. İşte merak edilen tüm detaylar. Geçtiğimiz haftalarda Survivor yarışmasının final bölümü ekranlara gelmişti. Nisa Bölükbaşı kupayı kaldırdıktan sonra Turbo Turabi, Acun Ilıcalı hakkında, "Acun abi kimsenin hakkını kimse de koymaz" paylaşımında bulunmuştu. Survivor yarışmasından sonra birçok platforma katılan Turbo Turabi öyle bir şey yapacak ki. Survivor yarışması sayesinde ünlenen Turbo Turabi, her fırsatta Acun Ilıcalı'ya olan vefasını gösteriyordu. Survivor All Star yarışması başlamadan hemen önce Turbo Turabi, sizce bu yıl All Star'ı kim sunmalı sorusunu sormuş ve aralarının açıldığına dair yorumlar almıştı. Şimdi ise Turbo Turabi'den bomba bir Acun Ilıcalı resti geldi. Acun Ilıcalı'yı tarihten silecek olan Turbo Turabi, milyonları ikiye böldü. İşte merak edilen tüm detaylar. Turbo Turabi, Twitter hesabı üzerinden bir paylaşım yaparak, yarışlardan 10 milyon dolar daha kazanıp kendi yarışmamı yapacağım. Kavga, gürültü, küfür, kıyamet her şey serbest olacak. Düzgün insan ayakları yapanlar ceza alacak. Oylama ile elenen kişi, istediği herhangi birini seçip, son bir eleme oyunu oynayacak, kaybeden eve gidecek, sözlerini dile getirdi. Acun Ilıcalı'ya tarihi bir rest çeken Turbo Turabi, Netflix platformuna göz kırptı. Milyonları ikiye ayıran bu proje kimileri tarafından çok beğenilirken, kimileri tarafından ise Survivor'da kavga görmek istemiyoruz. Sen daha fazlasını yapıyorsun, yorumlarında bulundu. Öyle ki, formatı çok beğenen bir Turbo Turabi takipçisi, Survivor isminde olabileceğine dair fikrini beyan etti. Sizler Turbo Turabi'nin fikri hakkında neler düşünüyorsunuz?